Günaydın, ben Merve Mit. Bugün dokuz Nisan Pazartesi. Bautu'dan herkese merhaba. Hadi okulumuzdaki etkinliklere hep birlikte göz atalım. Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi'nce dördüncüsü düzenlenen Terörizm ve Terörizmle Mücadele Sertifika Programı yedi Nisan'da başladı. Terörizm nedenselleri ve yapısal özellikleri üzerine konuşma yapan Ercan Çitlioğlu ile röportaj yaptık. Hadi birlikte izleyelim.
İyi günler. Bautu'dan herkese merhaba. Bugün yedi Nisan Cumartesi. Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Ercan Bey ile beraberiz. Ercan Hocam merhaba.
Merhaba.
Ee, bize Stratejik Araştırmalar Merkezi hakkında e, amaçları ve e, yaptığı etkinlikler hakkında küçük bir bilgi verebilir misiniz?
Rica ederim. <clears throat> Ee, bizim birbirini destekleyen birkaç yönlü faaliyetimiz var. Yani şu anda mesela o faaliyetlerden birini gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Sertifika programları.
Hı hı.
Ee, bu programları gerçekleştirmeye beş sene önce başladık.
Hı hı.
E, yani terörizmle ilgili e, üst üste üç yıl sertifika programı açtık.
Hı hı.
E, bu senede algılama yönetimi, kamu diplomasisi, stratejik iletişim ve yine terörizmle mücadele konulu dört ayrı sertifika programımız var.
Hı hı.
E, buna benzer programları başka e, üniversitelerle ortaklaşa, mesela Ankara Üniversitesi ile ortaklaşa Ankara'da yapıyoruz.
Hı hı.
E, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi ile ortaklaşa Kıbrıs'ta yapıyoruz. E, bunlar bizim eğitim faaliyetlerimiz. E, bunun dışında e, uluslararası krizlerle ve kriz odaklarıyla ilgili olarak e, gerçekleştirdiğimiz analiz ve projeksiyon çalışmaları var. E, yaklaşık e, her ay veya iki ayda bir bir yayınımız oluyor. Yani şu ana kadar ellinin üzerinde yayınımız var bizim.
Hı hı.
E, bunlar gerek medyaya gerek devletin ilgili kurumlarına gönderilen e, yayınlar. İki tür yayınımız var. Bazı yayınlarımız bizim kapalı yayınlar. Yani medyayla paylaşmadığımız ama devletin ilgili kurumlarını, örneğin Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, e, Milli Güvenlik Kurulu, Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Genelkurmay, e, Kamu Düzeni Güvenliği Müsteşarlığı gibi e, güvenlik bürokrasisini ve yönetsel e, eliti e, bilgilendirdiğimiz hem kapalı çalışmalarımız var hem de medyaya ve halka açık e, ayrı yine çalışmalarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların dışında, yayınlarımızın dışında alan çalışmalarımız var. Bu üç tane <clears throat> proje gerçekleştirdik.
Hı hı.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun sosyoekonomik ve sosyopolitik yapı araştırması diye on dokuz ilde yürüttüğümüz bir çalışma vardı. Bunun sonuç raporunu da yayınladık. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan en fazla göç alan on batı ilinde yine bir alan çalışması yaptık.
Hı hı.
Bunun da sonuç raporu yayınlandı. Yine Türklerin en yoğun yaşadığı on Avrupa ülkesinde sosyoekonomik, sosyokültürel ve sosyopolitik yapı araştırması diye bir araştırma yaptık. Onun sonuç raporu şu anda hazırlanıyor.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde zannediyorum başka araştırma projelerine başlayacağız. Yani bizim eğitim faaliyetlerimiz var, yayınlarımız var, araştırma projelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu tür bir çalışma içerisinde merkezi yürütmeye çalışıyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bahçeşehir Üniversitesi'nde internet suçları paneli organize edildi. Bu etkinliğe Bau-T ekibi olarak biz de misafir olduk. Birlikte izleyelim.
Çarşamba günü Sualtı Kulübü'nün D üç yüz altıda gerçekleştireceği teorik dalış eğitimini kaçırmayın. Beauty'de tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.